Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ev yapacağız arkadaşlar. Öncelikle Minecraft giriyoruz bu Minecraft'ta. Minecraft'a giriyoruz. Dın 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 dın. Hadi açıl hadi. Açıl. Açıl hadi, açıl hadi, açıl hadi. Na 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 na. Dım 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 dım. Sesini kısayım dedim de arkadaşlar. Of. Arkadaşlar bekleyin. Yüce batan, yüce batan, yüce batan.
Help me. Help me, please. Help. Help me. Help me, please.
Of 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 of. Arkadaşlar bekleyin. Bekleyin, temizliyorum. Temizle. Bir daha gir. Gir gir gir. Gir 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 gir. Gir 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 gir. Gir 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 gir. Hadi açıl, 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 hadi açıl. Hadi açıl, hadi, haydi, haydi. Açıl. Bu ne ya? Ne geldi? Oh. Daha yeni çıkmıştım. Girmiştim yani, çıktım değil. Gele gele bu reklam <laughs> geldi. Çok komik değil mi arkadaşlar? Şöyle geri girelim. Geri girdik arkadaşlar. Yeni dünya dur, yeni dünya dur. Buradan böyle yeni dünya, yeni dünya falan filan işte. Hadi arkadaşlar.
Arkada da reklam. <laughs> Canım. Ses çıksın bari. <laughs> Rukiye Çetin kayabilen var mı arkadaşlar? Açılmış arkadaşlar. İzlemeye dalmışım. Belki sesini kısmı küçük olanlar olabilir arkadaşlar. Sesini sıfır yaptım. Bu da arkadaşlar öncelikle buraydı. Buraya alıyorum. Buradaydı. İlk önce arkadaşlar. İlk önce ne alalım? Bunu şöyle, bunu şöyle. Bunu şöyle. Bunu, şunu şöyle. Bunu hoppadak şöyle. Hoppadak. Bunu şöyle. Bunu şöyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Bir tane kaldı. Oradan da odun almışız. Başka bir tane yiyecek alalım. Dın dın dın. Dın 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 dın. Evet, öncelikle arkadaşlar böyle 1, 2, 3, 4, 5. 5 diye çıkıyoruz arkadaşlar. 5 işte. Aha. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 çıkıyoruz arkadaşlar. Böyle. Böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Böyle arkadaşlar. Böyle indiriyoruz. İki katlı olacak bu arada evimiz. İçini şöyle kaplayalım. Şöyle yapalım, böyle böyle böyle. Kapısını yapıyoruz şu an arkadaşlar. Kapısını iki tane yapacağız tabii ki de. İki tane isteyenler için iki tane yapıyorum. Zaten hep her videolarımda iki tane yaptığıma göre. Şöyle camlarımızı koyalım. Böyle bir şey oluyor arkadaşlar. İşte falan.
Böyle arkadaşlar. Böyle bir görüntü oluyor. Tek yapalım arkadaşlar kapıyı. Tek yapalım. Bak böyle daha iyi oldu. Böyle daha iyi oldu değil mi ya? Bakın böyle çok iyi. Böyle seni. Geldim arkadaşlar. Heh, buradayım. Allah kırdım yanlışlıkla. Böyle bir görüntü oluyor arkadaşlar. Böyle gidiyoruz. Böyle böyle. Böyle gidiyoruz. Böyle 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 arkadaşlar. Böyle bir yöntem oluyor işte işte. İşte arkadaşlar. Şuraları da kıralım koyalım. Bak böyle daha iyi oldu. Burası ağzı, şunlar gözü, şu ortadaki burnu. Komik oldu. Şu camlar da saçları. Saçları yani. Böyle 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 böyle. Böyle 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 böyle. Böyle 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 böyle. Böyle böyle böyle. Böyle böyle böyle. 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 Böyle böyle böyle. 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 Böyle bir görüntü oluyor arkadaşlar. Böyle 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 böyle. Allah kırıldı. Kırıldı kırıldı kırıldı. Aman. <laughs> Aman ha değil tabii ki de arkadaşlar. Buradan böyle oluyor arkadaşlar. Üç katlı bir yer oluşuyor arkadaşlar. Üç katlı bir yer oluşuyor. Şöyle arkadaşlar. Böyle böyle böyle. Böyle arkadaşlar. Böyle model yapıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de. En ortasına cam koyuyoruz arkadaşlar. En ortasına cam. Bakın çok güzel oldu. Bu da burnu olsun. Bu da burnu. He, oldu mu? Oldu mu? Buraya da aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Buraya da aynısını yapacağız arkadaşlar. Neyse boş ver. Burayı kapatalım. Burayı kapatalım. Hiçbir şey yapmayalım.
Arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Sizlerle birlikte Minecraft, bugün Minecraft'ta ev yaptım. Part 2'ye gelin.